Evet değerli dostlar, güzel insanlar. Herkese merhabalar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi yeni bir konumuz var, yeni bir konuğumuz var. Konuğumuzun ismi Aselsan. Biz ona Aslansan diyoruz. Şimdi genel itibariyle Aselsan'la ilgili bir geçmişe döneceğiz. Ondan sonra gelecek hakkında biraz konuşacağız. Bu hissenin prim potansiyeli var mı, yok mu? Bu hisse ederinin altında mı, üstünde mi? Olması gereken hedef fiyatı kaç T L'dir? Daha önce Aselsan'la ilgili ne söylemişiz, neler olmuş, neler bitmiş ki yarın öbürsü gün, yani biraz sonra da bu e, gelecekle ilgili düşüncelerimizi söylediğimizde efendim e, bakalım e, yine birileri çıkacaktır. Ya bu hisse bu kadara gitmez, bu kadar olmaz tarzında cümleler kullandığında en azından referans olarak geçmişte beş ay önce, altı ay önce, dört ay önce, üç ay önce, iki ay önce Aselsan'la ilgili söyleyip ve gerçekleşen hedeflerimiz hakkında konuşacağız. O yüzden hem biraz sohbet muhabbet, hem eğitim, hem de gelecekle ilgili Aselsan'a yatırımlarla ilgili bazı duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Şimdi ne dedik efendim? Bugünkü konuğumuz Aselsan'dır. Şimdi genel itibariyle şurada bir grafik görüyorsunuz. Bu grafiği biz daha önce buradaki seviyelerden paylaştık ve hatta şöyle bir basışlık atmıştık. Bu hisseyi tutabilene aşk olsun, teknik göstergeler aldı. Peki ya destek ve dirençler Aselsan? Bununla ilgili bu videoyu mutlaka izleyin. Aselsan Yakup yazdığınızda Aselsan'la ilgili söylemiş olduğum bütün şeyler çıkacaktır. Ve keza burada da e, hemen şöyle bir gelelim Aselsan'la ilgili. Bu şirket üç x yapacak mı? Performansı var mı? Tarzında bir beş ay önce bir e, video daha atmıştım. Lakin izlenme sayısı bini bile geçmemiş maalesef ama çok böyle ciddi şeyler söyledik ve orada teknik hedeflerimizi söyledik. Ee, şimdi genel itibariyle buradaki seviyelerden paylaştık ve Aselsan son beş ay süre zarfı içerisinde ya yüzde doksanın üstünde prim yaptı değerli dostlar. Bu ciddi anlamda bir kazanç demektir. Bu e, teknik analizin ve temel analizin e, doğrultusunda söylenmiş olan bir devrim niteliğini taşıyor. O yüzden e, biraz sonra söyleyeceğim şeylere de iyi bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ama bu bir yatırım tavsiyesi de değildir değerli dostlar. Sadece duygu ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz sizlerle. Efendim, şimdi genel itibariyle Aselsan'da şöyle bir görüntü var ve buradaki hacim artışı ciddi anlamda hacim artışı söz konusudur. Buna aldanmak mı gerekiyor, aldanmamak mı gerekiyor? Ee, ekstradan tekrar geleceğiz. Şimdi takas analiz, hatta yani bu videoyu mutlaka izleyin değerli dostlar. Ee, çünkü bu videoyla ilgili bak takas analizle e, ilgili çok böyle nokta atışları yaptık. Aynı durum söz konusudur değerli dostlar. Neden diyecek olursanız yine Citibank ve yine Citibank'ın e, satışları söz konusudur. Ve tam da bu süre zarfı içerisinde Citibank'ın ciddi anlamda lot sattığı bir zaman dilimi içerisinde bu videoyu çekme cesaretinde bulunuyorum ve bizim e, ekonomiye bakış açımız, hisse senetlerine bakış açımızdaki O e, hakimiyeti iyi anlayın diye en zor gününde en iyi videoları çekmek istiyoruz. O yüzden hemen bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa mutlaka takip etmeyi de unutmasınlar. Şimdi Citibank'a baktığımızda değerli dostlar, Tata'nın sahibi Citibank'tır. yüzde otuz ikilik dilimle e, Tata'nın sahibi e, Citibank'tır. Ondan sonra iş yatırım, ondan sonra emeklilik yatırım geliyor. Bunların bir payı çok fazla yok. Genel itibariyle baktığımızda Tata'nın sahibi Citibank ama e, totalde yaklaşık üç milyon lot satışı gerçekleştiğini görebiliyoruz. Ve e, bununla iş yatırım karşılamamış ama karşılamadığı halde e, burada küçük yatırımcının talebi doğrultusunda e, burada ciddi anlamda bir lot toplaması söz konusu oldu. Peki Citibank satıp e, fiyat yükseliyor mu? Evet, bugün baktığımızda fiyat yine yükseldi ve genel itibariyle kaç gündür üst üste yükseliyor. Ona bir değinelim değerli dostlar. Hemen şöyle bir günlüğü alalım. Hemen şuradan bir yapalım. üç gündür üst üste aralıksız bir şekilde yükseliyor. Yani, yani burada e, totalde altı gün içerisinde e, bir gün e, bir düzeltme hareketi yapmış ve genel itibariyle hala yükselişine devam ediyor. E, buradaki Citibank'ta şöyle bir algı oluşabilir değerli dostlar. Keza Citi Bankası hep bunu yapıyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Evet, bodozlama atlamamak gerekiyor. Burada e, bizim destek noktalarımız var. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yarın öbürsü gün endeks satışı da yeme durumu söz konusu olabilir. E, biliyorsunuz ki e, siyasi gerginlikler had safhada olduğunu düşünüyorum. Ve bu sessizlik hayra alamet olmadığını da ekstradan belirtmek istiyorum. Ama bu demek değildir ki yani kalk, kalkıp böyle hisselerimizi satacağız. Zaten çok güzel bir şekilde maliyetlenmişiz. Yani en azından yeni oyuncular için bu videoyu çekmek istiyorum değerli dostlar. Yani her bir düzeltme aşamasında kademeli bir şekilde alım yapılabilir mi? Ben yeni bir oyuncu olursam kademeli bir şekilde alım yapılabilir. Yani her bir düzeltme e, hareketinde e, alım yapılabilir. yirmi üç ellinin altı kesinlikle ama stop loss noktası olacak şekilde yatırım yapılır. Yani e, madem e, temel analize göre yatırım yapmıyorsunuz, e, bu sefer teknik analiz verilerini kullanarak, nimetinden yararlanarak ne yapacaksınız? E, stopunuzu belirteceksiniz. Şimdi genel itibariyle değerli dostlar burada bir düşeni kırdığını da görebiliyoruz. Burada gelebilecek ufak bir e, satış e, baskısı küçük yatırımcının elindeki lotlarını almaya çalışması içerisine girmiş olabilir. Keza burada baktığımızda küçük yatırımcının elinde, yani böyle e, ilk beş aracı kurumun dışındaki e, diğer kurumların yaklaşık bir buçuk milyondan fazla lot aldıklarını görebiliyoruz.
Ve e, buradaki lotları alabilmek için Citibank bir baskı yaratabilme durumu var. Keza bugün iş yatırımın almış olduğu e, hisseleri yarın öbürsü gün tekrar piyasaya sürüp e, açığa satış yoluyla ya da ne bileyim normal e, borsada piyasada satabilme durumları da söz konusu olabilir. Bu e, oyunları diğer videolarımı izlerseniz aynı e, oyunları yaptıklarını sizlere söylememde fayda var. Şimdi genel itibariyle hemen gelelim bir programımıza bakalım değerli dostlar. Aselsan'ın olması gereken ederi neymiş? E, zaten evet elimizde vardı. Portföyümüzdeki de e, portföyümüzde de paylaştık değerli dostlar. Burada portföyümüzü de paylaştık sizlerle. Dedik yani bir bakın Aselsan'da e, maliyetimiz kaçtı, orada rahat bir şekilde görebilirsiniz. E, genel itibariyle çok şükür hala portföyümüz BIST otuz endeksleriyle dolu ve yan tahtalarla ekstradan e, bunu destekliyoruz, güçlendiriyoruz. Ciddi anlamda kar gördüğümüz şirketlerde ufak tefek satışlarımızı yapıp yan tahtalara, yani yan tahta dedim yine çok iyi şirket, karlılığı iyi, sermayesi küçük olan şirketlere biz keza e, katılda paylaştığım birkaç tane şirket vardı iki üç gün önce. Onlara yatırım yaptık. Ee, yarın öbürsü gün inşallah onlar da belli bir seviye gittiğinde tekrar portföyü paylaşacağım sizlerle. Yani bu işin e, mantığı çok basit değerli dostlar, sabırlı olacaksın. Yani burada aldığın an itibariyle zarar ede elde bilme ihtimalin yüksektir. O yüzden gerçek değere odaklanman gerekiyor. Onu da zaten her videomuzda söylüyoruz. Şimdi Aselsan'a baktığımızda anlık hisse fiyatı e, burada genel itibariyle yirmi dokuz T L ederi olduğunu görebiliyoruz. beş yöntemin ortalamasına göre. İşte burada temettü kapitülasyon yöntemine göre hissenin olması gereken hedef fiyatı kırk beş T L. Peki bu kırk beş T L girebilmesi için basit bir hesaplama yapmamız gerekiyor efendim. O da nasıl bir hesaplama yapalım? Şöyle Aselsan'ın yıllık karını alalım. Tamam mı? Bunu hemen ne yapacaksın efendim? Hesap makinesiyle neye böleceksin? Hemen böyle çarp böl dörde. Genel itibariyle bir milyar yedi yüz seksen iki milyon T L bir e, çeyreklik bazda bir kar açıklaması gerekiyor ki en kötüsü e, bu kırk beş T L teknik hedefimiz gerçekleşebilsin. Yani temettü kapitülasyon yöntemine göre hedeflerimiz gerçekleşir. Ama genel itibariyle hissenin zaten yirmi dokuz T L ederi an itibariyle var. E, bu e, indirgenmiş nakit akım yöntemine göre, piyasa değeri bölü defter değerine göre, F K'ya göre, öz sermaye karlılığına göre genel itibariyle bunların ortalaması yirmi dokuz otuz T L seviyesinde bir ederi vardır. Bazı şirketler ederinin üstünde de e, fiyatlanabilir. Eğer ki öyle bir şey olursa bu hissenin zaten kırk beş elli T L'yi rahat bir şekilde görebilmesi gerekiyor. Biraz sonra tekrar ne yapacağız? Öngörülerimizi söyleyeceğiz. Şimdi Genel itibariyle zaten e, bu hisseyle ilgili söylenmesi gereken her şeyi zamanında yerinde söyledik efendim. Ne demiştik? Zaten son on çeyreğin en güçlü bilançosunu açıkladığını söyledik. Buradaki çarpanlar uygun olduğunu söyledik ve burada öz kaynak karlılığında bir iyileşme ve tarihi zirvelerinin geçmesiyle beraber e, şirkete yönelmemiz an meselesiydi. Ve e, orada da zaten ise on dört T L'deyken de yatırım yaptık, on altı T L'deyken de yatırım yaptık ve son olarak şu an maliyetimiz yirmi T L olarak yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bizim öngörümüz nedir? Uzun vadede e, bizim bu burada en kötüsü bir otuz T L'nin üstünde görmek istiyoruz bu hisseyi. otuz T L'den sonra tekrar bilançolar gelecek. Son biliyorsunuz ki yirmi Mayıs'ta ve on Mayıs'ta bilançolar artık gelmeye başlayacak. Ve Aselsan'ın bilançosunu aslında merak etmiyor değiliz. Neden? Ya Nijerya'ya veriyor, Tunus'a veriyor, aklınıza gelebilecek Ukrayna'ya veriyor. Bütün silah savunma sistemi, aklınıza gelebilecek her türlü e, sistemi satabiliyor ve bunun öğreticisi, bunun kodlama dilini, bunun yazılım dilini tamamen altyapısını oluşturan e, hisse senedi Aselsan'dır. Ve burada da ciddi anlamda bir kar yapma durumu söz konusu olabilir. Keza bunu beş ay önce de söyledim. Ve beş ay önce söylediğimizde efendim e, buradaki kar şöyleydi. Tamam mı? Şu kadardı ve genel itibariyle ikilettiğini görebiliyoruz neredeyse. O yüzden ve ciddi anlamda bir kar marjı yüzde doksanlık bir primle hisse fiyatına etki etti. Aynı şekilde dediğimiz gibi karlılık bu şekilde de gelmeye devam ederse, yani iki milyar T L'nin üstünde bir karlılık gelmeye devam ederse bu hisseyi yine aynı şekilde dediğimiz gibi kırk kırk beşli rakamlarda görmemiz an meselesidir değerli dostlar. Bu hemen yarın olabilecek bir şey değil. Lotu dünya kadardır. Ağır bir hissedir. Her baba yiğidin alabileceği bir hisse senedi değildir. Alayım da hemen yüzde beşimi alayım diye hayal kuran insanlar yanlış yaparlar değerli dostlar. Onun bilincinde olmanız gerekiyor. Ağır ağır, yavaş yavaş. üç gün düşüş yapar, düzeltme yapar. dört gün üst üste artı iki, artı üç verir. Allah bin bereket versin der değerli dostlar. O yüzden iyi bir şekilde yatırımcı olmak istiyorsanız buradaki fiyat oluşumlarını takip etmemeniz gerekiyor değerli dostlar. Yani örnek diyorum, biz buradaki seviyelerden maliyetlendiğimizde şuradaki satışı gördüğümüzde bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz gün üst üste bir hisse düşer mi? Bak düştü. Ondan sonra iki gün artı, ondan sonraki üç gün dört gün boyunca yine düşüş. Yine eksi. Tam insanlar artık umudunu keser iken burada insanlar hemen böyle baronlar, böyle bu şirkete güvenen insanlar hisseyi bir anda yüzde on bir, yüzde on iki yukarı yönlü hareketine devam ettirdi. Yani bunlar buradaki rakamlar açıkçası yani öngörü birlikle ilgilidir. Yani öngörüsü olan insanların buradaki fiyat oluşumu ile ilgilenmemesi gerekiyor. Ve bizim bu kanalımızın amacı da e, özellikle küçük yatırımcıları bilgilendirmek adına e, videolar çektiğimiz için buradaki oluşumları çöp, Bunlar çöp abi. Bunlara karışma. Buradaki hareketler seni yanıltır. Buradaki hareketler. Çünkü bugün artı üç yaptığını görürsün. Yarın yatırım yaparsan yarın eksi iki düzeltme hareketi yapar. Senin elinde kalmaya çalışır ve psikolojin bozulur. Ya ben aldım gibi düşüyor der. Abi sen beklemedin ki. Bekleyeceksin. Bu yeri gelir bir hafta, yeri gelir bir ay, yeri gelir iki ay. Ama iki ayın sonunda, üç ayın sonunda sen bir bakmışsın portföyüne yüzde yetmiş, yüzde altmış oranında bir kar marjı yakalamışsın. E genel itibariyle zaten bu kanalın e, altı aydır, yedi aydır, bir yıldır söylediği bütün cümleler hepsi neredeyse çıkmıştır değerli dostlar. İyi şirket dediğim bütün şirketler şu an rally üstüne rally yapıyor. Eğer ki bu endeksin bu şekilde yürümesinde sen para kazanmamışsan sen BIST otuz şirketinin dışında hisselere yatırım yapmışsın. Veyahut biraz çerçeveyi böyle genişletiyorum. BIST yüz endeksinin içinde olmayan şirketlere yatırım yapmışsındır. Hocam endeks yükseliyor. Neden bu hissem yükselmiyor? Sebebi basit. BIST yüz endeksinin içinde olmadığı için. Yani onu tetikleyebilecek bir endeks yükselmediği için senin hissen de yükselmiyor. Ve ekstradan ne bir karlılığı var. Yani ne bir yatırımı var, ne bir beklentisi var, ne bir haber akışı var. Abi bu hisse neden yükselsin? O yüzden değerli dostlar, eğer ki bir şirkete yatırım yapacaksan bir hikayesi olması gerekiyor. Bir karlılık durumu söz konusu olması gerekiyor. Ve yatırım yapabilmesi gerekiyor. İhracatı olması gerekiyor. Özellikle enflasyonist bir ortamda kur seviyelerin bu şekilde yüksek olduğu bir ülkede yaşıyor isen ihracat oranı yüksek olan şirketlere yatırım yapman gerekiyor. Bu bir. İkincisi karlılık yapacak. Üçüncüsü ne yapacak efendim? Yatırım yapacak. Yatırım demek para demektir. Keş para demektir. Bunun etkisini dört ay sonra, beş ay sonra ya da bir yıl sonra görecek ama fiyatlama da aynı şekilde uzun vadede olmuyor. Fiyatlama e, biraz daha erken oluyor. O yüzden ihracatı, karlılığı ve hikayesi olan şirketlere yatırım yapmak gerekiyor. Peki hikaye dedik. Bu şirketin hikayesi nedir? Birincisi savunma sanayi. Değerli dostlar, şu an Ukrayna ve Rusya arasında bir gerilim var ve bu gerilimden en iyi bir şekilde çıkacak olan şirket istisnasız hangi şirkettir değerli dostlar? Aselsan'dır. Çünkü herkes vıt vıt olmuş. Sen vıt vıt olma değerli dostlar. Bütün ülkeler vıt vıt olmuş. Bak, eğer ki ben savunma sanayimi güçlendirmez isem yarın öbürsü gün Rusya gibi bir ülke Ukrayna saldırdığı gibi bana da saldırabilir mantığıyla savunma sanayisini güçlendiriyor. Güçlendirecek, güçlendirmesi gerekiyor. O yüzden savunma sanayimiz aslında bizim her şeyimizdir. Tamam mı?
Ya da hocam işte kalsa yatırımları var. E var abi ama fiyat gidiyor. Olsa ne olur? Olsa ne olur? Bak şu an herkes, yani şu an yabancının evet bir payı var. yüzde otuzluk, yüzde otuz ikilik bir payı var. Yani düşürse ne olur bunlar? Ha endeks düşerse bu şirketler düşer abi. Görmedik mi? Ha burada abi al. Ha burada. Tam yirmi sekiz yirmi dokuz seviyesinde tam böyle yirmi dokuza değdiği an itibariyle hisse on sekiz T L'ye düştü. Niye düştü abi? Çünkü endeks üç gün boyunca üst üste taban yedik. üç gün üst üste taban yedik değerli dostlar. E abi bu yine olacak yani. Yarın burada olmasa, burada olmasa burada olacak. üç gün üst üste taban yiyeceğiz. Ve tamamıyla yüzde yüz bir şekilde nakitte değil, hissede olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde bizi yakalayacak. Evet, yakalayacak yani. Bu basittir. Bu bariz bir şekilde bellidir. Hayatımızın her evresinde, her yıl böyle olaylarla karşı karşıya geldik. Yine alacak. Ama sen ona bakarak ya şimdi bir Twitter'da böyle bir şey paylaştık. Ya dedi ki değerli dostlar, yani adamlar uzayda internet erişimi sağlamak için milyar dolar yatırım yapıyor. Biz yarın endeks satış yer mi onun hesabını yapıyoruz. Burada bir ironi var aslında. Bir gönderme var. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yani yarın ne olacak endeks? Abi iyi bir şirkete yatırım yaptıktan sonra e, zaten öbür türlüsü kafan rahat olacak. E, bugüne kadar oldu. Olmadı mı abi? Eğer ki bu kanalı iyi bir şekilde takip etmişsen ama yani böyle mesela bu videoyu izleyip diğer videoyu izlememezlik etme. Abi bir beş ay öncesine git, dört ay öncesine git, altı ay öncesine git, yedi ay öncesine git. Bakın bugün paylaşacağım, bugün gireceğin her hisse bir hafta boyunca zararla karşı karşıya gelebilme durumun var. Olabilir yani bu hepimizin başına geliyor. Aa bak geçen gün ya. Geçen gün. Birisi aldım. Düştü abi. Abi düşmüyor mi? Düşer abi. Düşecek abi. Düşecek, kalkacak. Genel itibariyle bugün baktığımda yüzde sekiz, şu an yüzde sekizde işlem yapıyor. Portföyümü paylaştığım gün bu hissenin hangi hisse olduğunu size söyleyeceğim. Ekran görüntüsüyle. Twitter'dan zaten portföyümü paylaşıyorum arada sırada. Değerli dostlar, iyi bir şekilde ya abi sen buraya para bayıyorsun. Sen buraya yüz milyar, elli milyar, iki yüz milyar. Yani saçma sapan hissede sen senin ne işin var ya? Bir hikayesi olmayan hissede senin ne işin var? Allah aşkına ben şimdi senin eşin dostun sana dese ki ya diyecek beyim ya da hanımım, beni izleyen ablalarımız var ise ya diyecek bana bir beş bin T L ver, vermesin ama borsada elli milyar yüz milyar para kaybediyorsun. Bu nasıl bir mantık o? O yüzden iyi şirketlere yatırım yap abi. Geleceğini öngörüde bulun. Geleceği kimse bilemez ama öngörüde bulunabilirsin, tahmin edebilirsin. Nimet var ya. Allahu Teala nimetler yaratmış.
O yüzden değerli dostlar birileri mutlaka çıkacaktır, kötü şeyler söyleyecektir, birileri yine çıkacaktır. Aa bak ben nakite girdim, ben nakite geçtim. E tabi bak nakitsiz olmaz zaten. Bak bugün portföyünde nakit yoksa zaten sıkıntılısın. Portföyünde her zaman abi yüz milyarın varsa en az yirmi milyarın bir nakitte dursun ya. Ondan sonra gidebildiği kadar gitsin. Dediğimiz gibi efendim hemen şöyle bir vermek istediğimiz mesajı verelim de. Yani umarım anlaşılır. Şimdi Aselsan yirmi dokuz T L ederi var. Temettü kapitülasyon yöntemine göre kırk beş T L ederi var. Tamam mı? Karlılık bu şekilde gelmeye devam ederse e, buradaki rakamlar hayal olmaz. Gerçek anlamında ne yapar efendim? Örnek diyorum. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Bunu biraz daha şöyle yap. Hop bir saniye. Teknik bazlı konuşacağız bu sefer de. Yap abi buraya. Tamam. Hmm. Şimdi öncelikle şöyle ki bu kanal boyu kadar bir yükseliş. Tamam. Bir H kadar bir yükseliş gelmesi beklenilecektir. O da otuz yedi. Al sana teknik. Teknik de destekli. E tabi buraya gidebilmesi için belki iki ay gidecek. Abi senin işin ne ya? Başka yapabileceğin iyi bir iş mi var? Varsa git yap abi. Beklemiyorsan borsada yani. Ya adam tanıyorum. Adam bir hisse alıyor. Ya örnek mesela şurada mesela biz burada hisse güncel olarak analiz paylaşıyoruz. Şimdi adam görecek teknik analiz. Evet tamam. Aa dur Kardemir iyi. Aa, alıp Kardemir biraz düşündü. Ya Koç Holding yükselecek. Ulan bak Koç Holding yükseldi. Ben yükselmeyeni buldum. Buradan çıkacak, buraya girecek. Öbürsü gün bu düşecek, bu yükselecek. Ya da iki gün sonra bu, bu ciddi anlamda yükseliş yapacak. Abi böyle şeyler yapmayın ya. Bir hikaye gördüğünüz an itibariyle yapışacaksınız. Yapışacaksınız. Tamam mı? Buradaki görüntülere dikkat edin abi. Genel itibariyle sevdiğimiz, beğendiğimiz şirketleri paylaşıyoruz ya da e, gerçekten abilerimiz, ablalarımız e, istiyorlar ise biz burada genel itibariyle e, onların e, söylemek istediği hisselerin ekran görüntüsünü paylaşıyoruz. E, bu şekilde gider gitmez artık o ona kalmış bir şeydir. Biz teknik analiz anlamında en azından güncel görüntü. Yani artık korkuyoruz ki şey verelim. Destek direnç çizelim. O yüzden bilinçli bir şekilde yatırım yapmak gerekiyor. Geleceğin hissesi Aselsan olabilme ihtimali var. Tabii bunun yanında Vestel'i de koyuyorum. Bunun yanında Aghol'u da koyuyorum. Bunun yanında Turkcell'i de koyuyorum. Her ne kadar e, ciddi anlamda yükselişler yapsalar da bu kısa vadede e, uzun vadeye bakmak gerekiyor. Çünkü hikaye yakalamak gerekiyor. Biliyorsunuz ki Turkcell, Aghol ve Vestel hisseleri TOGG'un yüzde yirmi üç payına sahiptir. Ama bunlar uzun vade arkadaşlar. Uzun vade. Yani böyle yarın alayım da yükselsin mantığıyla yaparsan abi vallahi Sıkıntılı olur. Bak benim yapmış olduğum en iyi strateji ne oldu biliyor musun? Bak sana bir şey söylüyorum. Bak benim yapmış olduğum en iyi strateji. Burada arkadaşlar bu programımızda bütün hisseler var. Yani bütün hisseler var. Tamam, hepsini ekledik. Hepsini ekledik. Allah şükürler olsun. Hepsi nokta atışı, nokta atışı. Bak nokta atışı diyorum sana, nokta atışı. Uçarı kaçarı olmaz. Uçarı kaçarı olmaz. Her neyse. Heh, ne demiştik? Değerli dostlar, yani benim en iyi, yani böyle sıçrayış yaşadığım zaman dilimi nasıl oldu biliyor musun? Bundan yedi sekiz ay önce e, yaklaşık yedi sekiz tane aracı kurumlarda hesap açmam oldu. yedi sekiz tane hem eşimin adına hem kendi adıma hesaplar açtım ve bu e, para birimimi belli bir e, portföy dağılımını yaptım. Şuraya şu kadar, şuraya şu kadar. Kendim nacizane elimden geldiğince şu kadar paraya buraya, şu kadar paraya buraya, şu kadar paraya buraya, şu kadar paraya buraya. Şimdi örnek diyorum. Eşimin adına olan hesapları, yani oradaki paramı uzun vadeli bir hikayesi görmüş olduğum şirketlere yatırım yapıyorum. Bu örnek diyorum işte arada sırada Ziraat Gayrimenkulü paylaşıyorum. Ondan sonra e, Vakıf Bankı, Vakıf Trader'ın e, portföyünü paylaşıyorum sizlere. Arada sırada e, Osmanlı'da olabilir, iş yatırım da var ama ben mesela bunları hiç görmediniz. E, yani bunlar uzun vadeli bir şekilde çok böyle kolay bir şekilde dokunmadığım şirketler ve genel itibariyle BIST otuz ağırlığında olan şirketlerdir. Bu Osmanlı'dır, işte A bir Kapital'dir. Bunlarda da benim hesabım var değerli dostlar. Bunlarda da böyle arada sırada örnek diyorum böyle bir kırılım görür, gördüysem, mesela geçenlerde gördüm paylaştım burada. Ee, yani ha burada gördüm paylaştık. Ee, burada gördük paylaştık. Neydi? Bu M T R nerededir? Genel itibariyle böyle kırılım gördüğümde alıyorum. Ee, biraz belli bir yükseliş yaptığında traderlık amaçlı satıyorum. Belli bir teknik formasyon hedefini gerçekleştirince satıyorum. Siz de bu uygulamayı mutlaka yapın değerli dostlar. Birden fazla aracı kurumlarda hesap açın değerli dostlar. Tamam mı? Yani Ziraat olur, Vakıf olur, Osmanlı olur, A bir Kapital olur, Info olur, fark etmez. Açın. Uzun vadeli hikayesini görmek istediğiniz, merak ettiğiniz şirketlere oraya yatırım yapın ve oradaki kitleyi kaldırın abi. Nerede aldığınızın bir önemi yok. İstersen on T L'den al, istersen on beş liradan al. Fark etmez. Yani uzun vadeli dediğim abi üç yıl, dört yıl bizi beklemez. Bu bizi bağlamaz öyle, öyle saçma sapan. Gidip de tarihi zirvelerinden bir hisseyi alırsan iki yılda beklersin değerli dostlar. Hikayesini görmüş oldun. İşte yatırım yapan şirketler. E bizi takip edersen biz zaten bunların haberlerinin hepsini tek tek vereceğiz. Bu arada şarjım bitiyor değerli dostlar. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çünkü e, bir iki tane video daha çekmek istiyorum ama şarj konusunda sıkıntım var. E, yarın değil öbürsü gün siparişim gelecek. İnşallah şarj konusunda da sıkıntılarımız gittikten sonra buraya dolu dolu bu şekilde eğitim videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.